Merhabalar arkadaşlar. Evet, özel tür sardunyam. Sardunyam kocaman büyük çiçek açıyor arkadaşlar. Böyle bir avucunuzun içine üç tane sığıyor bakın. Yani her sardunya böyle değildir. Bakın şu güzelliğe. Daha kırmızı, daha açık kırmızı. Fakat görüntü böyle çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle rengi tuttursam ışıkla alakalı. Bakın böyle. Evet, bu sardunyamı ben budamıştım. Dedim ki taze dallarından bir tutturayım. Tabii özel tür olduğu için arkadaşlar kolay tutmuyor. Hiç tutturamadım, büyütemedim. Yani o diktiğim taze dalları büyütemedim. Şimdi buradakiler onun kendi önceki eski dalları. Ee, bu dallar yani kökünden gelen eski dalları, kaç senelik bu da özel türüm. Şimdi diyorum ki onlar tutmadığı için keşke koparmasaydım diyorum. <laughs> Yani iyi niyetle koparıp çoğaltmak istedim ama yani çok zor tutuyor arkadaşlar. Köklendirici koymamıştım. Buna köklendirici koymak gerekiyor herhalde. Böyle bu şekilde ufak bir yerinden mesela dalın kenarından da olsa hemen bir yeşillenme başlıyor. Yani nasıl diyeyim, şöyle göstereyim. Şuradan gelen bir senede çok az büyüyor arkadaşlar gövdesi. Yani çiçeklenme devamlı oluyor yaz kış maşallah. Bakın böyle geliyor bunlar da bakalım. Toprağı daha geçirgen bir toprak. Toprağına ben çay koydum. Kuru çayla karıştırdım. Çiçek, sardunyalar çayı çok seviyor arkadaşlar. Ee, buradan da böyle bakın saksıyı boyamıştım. Bakın böyle değişik görmek istedim. Güzellik. Soğuklarda yaprak sararması oluyor. Onları kopartıyorum. Gücü ona gitmesin. Şurada var mesela bir tane gövdesinin ucunda kalmış sapı. Onu da kuruyor kendi kendine. O da düşüyor ondan sonra. Tabii bazı arkadaşlar e, yaprakları toprağa gömüyormuş vitamin olsun diye. O da olabilir. Yani evet. Böyle toprağın içinde başka bir şey ekmedim yanına. Sadece bu böyle. Hani ekilse e, birkaç çeşitte değişik renkler ekilebilir bir saksıya. Mesela çok önceden ben e, kırmızının yanına beyaz sardunya ekmiştim. Ve ona şey diyordum. <laughs> Milli takım. <laughs> Türk bayrağı kırmızı beyaz olduğu için beyazı da ekmiştim oraya. Öyle söylüyordum. Tabii o da zamanla böyle e, güneşti. İşte güneş yanması falan, sıcaktı şey zamanla Değiştirdim sonra saksılarını, ayrı ayrı ektim. Arada böyle değişiklik yapmayı seviyorum arkadaşlar. Yani hep aynı model aynı yerde durmuyor. Bazen bakıyorum yaz çiçeğim, e, kışın so- sararmış, solmuş. E, artık büyümüyor yani gelişmeyince. Onu oradan çıkardım. Gelişmeyen, ölen bitkiyi attım. Onun yerine, e, bir önceki videomda gördünüz zaten, ıtır ektim. Bakalım o ıtır büyüyecek mi? İnşallah tutar da büyür. Öyle bir arkadaşımdan bir dal almıştım. Ee, inşallah tutar bakalım. Dediğim gibi kolonya kokuludur ıtır sardunyagillerden. Ee, o da suyu sever. Pembe çiçeği var ıtırın. Ee, çok güzel. Vitamin, şey, şifa açısından yani güzel, e, şifalı olduğu için aldım arkadaşlar daha çok. Böyle altında da uyku çiçeğimiz var. Uyku çiçeğimizde biraz yapraklanma oldu. Kendine geldi. Tabii suyu sevdiği için. Bu da yaza kışa dayanıklı. Yani bitkilerde genelde yaz kış dayanıklı aldığınızda arkadaşlar, sorup yaza kışa dayanıklı olan bitkileri aldığınızda uzun sene sizinle kalacaktır. Bakın bunun da dibinde soğanı var arkadaşlar. Yuvarlak soğanı var. Soğan toprağa yayılıyor. Seneler içerisinde toprak daralıyor. Yani bunu da mesela üç sene sonra bu toprağı e, aç, açmanız gerekiyor. Ya da işte iki sene sonra. Çünkü toprağın içinde artık sıkışıyor o soğanlar. E, bitkinin beslenecek, gelişecek yeri kalmıyor. Biraz seyreltmek gerekiyor. O yüzden toprağa hem vitamin koymak açısından bakmak gerekiyor arkadaşlar. Böyle güzelliklerim benim. Evet, beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sorun. Cevaplarım inşallah. Hayırlı günler.